İşte yaklaşık da bir saatimiz var. Onu da belirtelim. Şimdi Senato Dış İlişkiler Komitesi'nde açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı ne demiş peki? Geldi, süper. Suriye'deki geçiş hükümetinin karşı karşıya olduğu zorluklar göz önüne alındığında potansiyel bir çöküşe ve feci boyutlarda tam ölçekli iç savaşa birkaç ay değil, haftalar uzaklıkta olduğunu değerlendiriyoruz diyor. Biliyorsunuz ki yaptırımlar kaldırılmıştı ki Suriye'deki yaptırımlar konusunda aslında biraz daha devam edeceğiz ve meseleyi açacağız. ABD olarak Şam'daki hükümetin başarılı olmasına yardımcı olmak istiyoruz dedi. Ve bunun nedenini de söyledi. Çünkü iç savaş tüm bölgeyi istikrarsızlaştıracaktır. Suriye'ye yaptırımların kaldırılması komşu ülkelerin Şara hükümetine destek sağlamasını kolaylaştıracaktır. Kürtlerin Suriye hükümetinin ve güvenlik güçlerinin daha geniş bir parçası olması için çalışıyoruz. Entegre olma kısmından bahsediyor tam da burada. DAEŞ'in kendini yeniden oluşturma kabiliyetini önlemek için bir süre daha Suriye'de asker bulunduracağız. Herhalde Zeynep Hocam, değil mi, bu Suriye'deki asker bulundurma kısmını sürekli böyle sizler de değerlendiriyorsunuz sıcak başlıklar olarak ama herhalde kimse çok yakın bir vadede hani ABD'nin tam anlamıyla Suriye'den çekilmesini beklemiyordu ki ilk ağızdan da cevap geldi diyebiliriz.
Evet,
Peki bu altta da yazan o çökebilir kısmı neden böyle bir açıklama yapma gereği duydu ve neden bir tarih verdi mesela, hani ay değil de haftalar dedi.
evet, evet.
Ne dersiniz, neye dayanıyor bu açıklamaları sizce?
Evet, çalışmalara başlamışlar demek ki <laughs> ve umut edilen aslında o. Çünkü biliyorsunuz aslında Türkiye'nin müdahil olmuş olduğu ve özellikle terörle mücadele konusunda bölgedeki istikrarın teröre karşı, yani PKK terörüne ve uzantısı kollarına karşı yapmaya gayret ettiği ve ortadan kaldırmaya gayret ettiği ve bunu da bölge ülkelerle birlikte bir çaba içerisinde yapması Türkiye'nin tabii ki işte bölgedeki olumsuzluklara, silahlı çatışmalara, iç karışıklıklara ki bunların hepsinin biz Batı menşeli olduğunu biliyoruz. Yani bunu inkar etmenin ya da işte hani komplo teorisi şeklinde algılamanın çok bir anlamı olmadığını artık tüm dünya biliyor. Çünkü nerede bir silahlı çatışma var ise bilmek gerekir ki orada aslında işte dünyanın ya da tüm dünya toplumunun yararına olacak, faydasına olacak işte bu şeyler, doğal kaynakların paylaşımı vesaire söz konusu olduğu için genel itibariyle üretim toplumu değil de tüketim toplumu olan Batı menşeli toplumların yaratmış olduğu işte bir takım sorunlar neticesinde ortaya çıktığını biz biliyoruz. Aslında Amerika'nın da Suriye'ye yönelik yapmış olduğu, hele hele de ilk ağızdan yapmış olduğu şey Bu açıklama genel itibariyle hani şöyle niyet aslında hani temenni, tabii temenni aslında iç karışıklık, yeniden işte bir iç karışıklığın olması.
Niyet beyanı mı bu?
Bununla bir beraber mesela Rubio'nun yapmış olduğu açıklamada diyor ki biliyorsunuz aslında diyor Esed diyor burayı diyor, evet tabii ki Esed şeyin içerisindeki Suriye vatandaşları olarak tanımlanan ama farklı etnik kimliklere sahip olan yapıları tabii ki Esed körükledi ve birbirine arasındaki uçurumu çok daha genişletmeye gayret etti ama buna siz de destek verdiniz.
Hı hı.
Yani bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Sizden kastım Amerika. Dolayısıyla ne yaptınız? Siz de işinize gelen grupları, işte özellikle terör örgütü olarak tanımlanan grupları desteklediniz ki yapmış olduğu vurgu, konuşmasında yapmış olduğu vurgu, işte Kürtlerin Suriye hükümetine ve güvenlik güçlerinin daha da geniş bir parçası olması için çalışıyoruz. Tabii ki orada bir ele kola ihtiyacı var. Netice itibariyle Amerikan askerini oradan çekmemiş olsa bile daha önce işte 13 sene 14 sene süren savaş içerisinde kimle işbirliği yapmışsa tabii ki o grupları, o terör gruplarını yine ne yapmak istiyor?
Hı hı.
Yeni işte kurulmaya çalışılan daha doğrusu istikrarı önemli ölçüde sağlamaya gayret etmiş olan ve sağlamış olan yeni hükümete ya da işte geçiş hükümetine ne yapacak? Entegre etmek için uğraşacak ki zamanı geldiğinde ya da işine yarayacağını düşündüğü süreçlerde ne yapacak? Bu terör gruplarını yeniden körükleyebilecek, yeniden işte Alevi çıkarabilecek. Orta Doğu'daki işte özellikle Suriye kaynaklı, Suriye'den başlayarak ve geçiş hükümeti olmasının dezavantajlarını kullanarak bu dezavantajlarla birlikte ne yapacak? Orada tekrar bir Amerikan hani otoritesinin oluşması ya da Amerikan yapısının istemiş olduğu bir teröristan koridorunu yeniden yaratabilme ihtimallerini sıcak tutmaya gayret edecek. Dolayısıyla ben bu açıklamanın yani şöyle şöyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer Amerika böyle bir açıklama yapıyorsa, hem de Dış İlişkiler Senatosu'nda yapıyorsa, işte toplantısında yapıyorsa ve Marco Rubio gibi bir siyasi figür tarafından yapılıyor ise, ki FBI'ya da biliyorsunuz geçiş hükümetiyle ilgili FBI'nin de aslında onları henüz onaylamadığını, FBI, evet FBI onaylasa ne olacak, onaylamasa ne olacak?
Hı hı. Evet, henüz desteklenmediğini söyledi. Onaylamadığını, evet.
Amerikan toprağı mı orası yani? Mesela hani bunları bir düşünmek gerekiyor. Bunları bir
Bu şey gibi bir yerden bakılabilir mi meseleye hocam? Daha doğrusu yapılan açıklamaya iki farklı noktadan.
hı hı, hı hı,
Yani biri şu, biz bütün aslında karşı duruşa rağmen herkese karşı biz burada Suriye'yi bakın nasıl destekliyoruz.
hı hı,
Üstelik yaptırımları da kaldırdık ki yarın bir gün çökebilecek bir hükümetten bahsederken hani biz varız, biz yaptık demek adına yapılan bir açıklama da olabilir mi?
hı hı, hı hı. Evet, göz boyama. Hı hı, hı hı.
Böyle de bakılabilir mi ya da?
Hem Tabii ki hem bu şekilde ama yani niyetin aslında çok da iyi olmadığını vurgulamaya gayret ettim ben. Çünkü hani destek verir gibi görünürken aslında hani alttan alttan neler yapıldığı da çok net bir şekilde ifade ediliyor.
Hı hı.
Bunu hani mesela ben ilk duyduğumda bu açıklamaları yani gerçekten bilinçli olarak mı yapıldı? Çünkü o kadar net bir şey var ki, söylem var ki aslında destek veriyoruz ama bir o kadar da işte buradaki SDG, YPG yapısına da işte entegre etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bir diğer taraftan işte FBI yeni hükümeti onaylamış değil vesaire gibi. Yani her an her şeyi yapabiliriz. Bir göz boyama mı, bir göz korkutma mı aslında? Ve Amerika'nın zaten yaptığını biliyoruz. Suriye içerisindeki bütün terör örgütlerini de çok güzel desteklediğini biliyoruz zaten.
Tabii ki.
Yani ab altından sopa göstermek gibi olabilir. Yine Türkiye Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu terörle mücadelede ulaşmış olduğu başarıyı da aslında çok çok vurgulamak gerekiyor.
Tabii.
Bölge ülkeleriyle birlikte yaratmış olduğu o istikrarı gerçekten vurgulamak gerekiyor. Rubio'nun ya da Amerika'nın rahatsız olmuş olduğu en önemli nokta neden mesela bu dönemde böyle bir açıklama geliyor? En önemli nokta bu olsa gerek diye düşünüyorum. Amerika orada tabii ki varlığını halen gösterebileceği işaretlerini veriyor burada. Çok da böyle istikrarın olmasını istemiyor.
Yani müsbet bir açıklama olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz.
Evet, evet, evet.
Peki mesela hani buradaki tarih vermeyi neye dayandırmak lazım hocam? Alelade kurulmuş cümleler mi yoksa sahiden bilinen ve öngörülen bir şey olduğu için mi söylendi sizce?
Öngörülenden ziyade hani bu böyle bir iç karışıklık söz konusu ise SDG, YPG terör örgütü yapılarının aslında Amerika tarafından derhal işte tekrar desteklendiği, onlarla iletişim halinde olunduğu, evet bir haftaya iki haftaya diye bir süre veriyor.
Hı hı.
Haftalar içerisinde olabilir şeyi veriyor. Muhtemeldir ki bu yapılar üzerinde yeni oyunlar kurgulanıyor ve terör kolları işte Suriye'de istikrarı bozmaya yönelik bir takım adımları Amerikan desteğiyle yapabilecek anlaşılması gerekiyor.
Hı.
Yapabileceği anlaşılması gerekiyor. Ama ben siyasi istikrara da aslında vurgu yaptığını, hani siyaseten de çok işte bu etnik yapıların bir araya getirilemediğine vurgu yaptığını düşünüyorum. Ama o süreçte biliyorsunuz hem diğer ülkelerin işte borçlarını, Suriye'nin borçlarını ödemek gibi diğer ülkelerin yardımları, Türkiye'nin siyasi anlamda siyasi kültürünü ve siyasi anlayışını, siyasi tecrübesini paylaşabilmesi anlamında ben bölge ülkelerinin ciddi anlamda bir destek verdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O siyasi istikrarın da yavaş yavaş oturduğuna inanıyorum açıkçası.
Peki. Bekir Bey, sizinle devam edelim. Aslında bu açıklamaların geneline dair söyleyeceklerinizi merak ediyorum ama biraz sondaki cümleden başlamak istiyorum. Yani DAEŞ'in yeniden kendini oluşturma kabiliyetini önlemek adına birazcık daha o topraklarda duracaklarını beyan ettiler. Ki zaten hep buna dayandırıyorlardı orada varoluş sebeplerini. Buradan yorumlayacak olursanız o bir süre daha ne demek? Çok ucu açık bir cümle çünkü.
Evet Sümeyye Hanım, bana kalırsa da yani açıklamaların geneline baktığımız zaman yani ben de o noktayı zaten vurgulayacaktım. Bana kalırsa en önemli kısmı orası. Şimdi öncelikle açıklamanın genelini değerlendirdiğimiz zaman Marco Rubio'nun bu açıklamayı hangi bağlamda yaptığını biraz bilmekte hani fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu noktada hani az önce Zeynep Hocam da bahsetti. Senato'nun Dış İlişkiler Komitesi'nde yaptı bu açıklamayı.
Komitesinde.
Yani bu Amerika Birleşik Devletleri sistemi içerisinde işte bazen bakanlar olur, bazen bazı yetkili isimler olur. Böyle mütemadiyen Senato'nun karşısına çıkarlar ve orada hani hearings dediğimiz ifade verme, Senato duruşmasında karşısındaki senatörlerin sorularını cevaplarlar ve genelde de bu tarz hani karşılaşmalarda da daha çok muhalif senatörler, yani siz cumhuriyetçi bir bakansanız muhalif, yani demokrat senatörler, siz demokrat bir bakansanız da cumhuriyetçi senatörler sizi sıkıştırırlar. Şimdi açıklamaların geneline baktığımız zaman ilk etapta işte bu şey kısmı bizim medyada daha çok ön plana çıktı. İşte biz de zaten o konuyla başladık değil mi? Suriye hükümeti parçalanacaktı veya bir iç savaşın eşiğinde vesaire diye.
Tabii.
Aslında orada konuşmanın geneline baktığımız zaman Rubio onu şeye binaen söylüyor. Yani biz Amerika Birleşik Devletleri olarak Suriye'de bu yaptırımları kaldırdık. Neden kaldırdık? Çünkü işte bunu demokrat oradaki senatörlere karşı gerekçelendirmesi gerekiyor. İşte onlar soruyor biz neden yaptırımları kaldırıyoruz böylesi bir hükümete karşı?
Hı hı.
Çünkü hala Ahmet Eşşara'yı onlar daha radikal vesaire görüyorlar. İşte bu Suriye'de daha henüz daha oturmamış bir yapı görüyorlar. İşte biz bu adamları neden yaptırımları kaldırıldık minvalinde de bu da işte onu gerekçelendirmek için ya biz yaptırımları kaldırmasaydık Suriye iç savaşın eşiğindeydi. Hala iç savaşın eşiğinde. Biz yaptırımları kaldırarak Suriye'ye destek vererek oradaki iç savaşın önüne geçtik gibi bir gerekçelendirme yapıyor.
Aslında tam da Zeynep Hocama sorduğum gibi, yani biz yaptık ve bakın Suriye ancak bu şekilde bizim varlığımızla ayakta durabilir.
Evet.
Evet. Zaten dediğim gibi gerekçelendirmesi o şekilde. Çünkü demokratlar hani ya bu biraz da şey gibi düşünün.
Hı hı.
Yani sonuçta Trump bir şey yapıyorsa demokratlar ona bir kulp takacak.
Hı.
Demokratlar bir şey yapıyorsa cumhuriyetçiler ona bir kulp takacak. Yani bugün demokratlar Suriye'de yaptırımları kaldırmış olsaydı cumhuriyetçiler diyecekti. Vay efendim siz işte Ahmet Eşşara gibi işte tırnak içinde söylüyorum radikal bir isme karşı nasıl yaptırımları kaldırırsınız diyeceklerdi. İşte ama bugün Trump kaldırdığı için demokratlar şimdi o baskıyı kuruyor. Neden siz kaldırdınız diye. Rubio da bunu gerekçelendiriyor. Gerekçelendirmek için de bu cümleyi kurdu. Tabii ki bu cümle tabii yani o kadar da alelade kurulmuş bir cümle değil. Tabii ki Amerikan istihbaratının elinde bir şeyler vardır. Ama yani Biraz da tabii ki abartılı da bir cümle olduğunu söylemekte fayda var. İşte az önce sizin de bahsettiğiniz gibi işte biz destek vermeseydik zaten Suriye'de iç savaş çıkardı. Zaten diyor Suriye'de iç savaş çıkması demek bölgenin istikrarsızlaşması demek. Biz bu yüzden Suriye'nin işte birlik beraberliğini istiyoruz gibi bence klişe bir yerden aldı konuyu. Ama az önce bahsettiğim gibi bence bu açıklama bizim medyamızda daha çok ön plana çıkmasına rağmen az önce sizin bahsettiğiniz kısım, yani Suriye'de biraz daha kalacağız kısmı yine önemli. Çünkü malumunuz Trump iktidara geldikten sonra hani Suriye'de askerleri çekme konusunda zaten bir iradesi olduğunu, bir tercih olduğunu biliyoruz.
Doğru.
Bu anlamda ilk döneminden farklı olarak Pentagon'a biraz daha söz geçirebildiğini de biliyoruz. Yine baktığımız zaman Amerikalıların kademeli olarak Suriye'den çekileceğini de yani artık söyleniyor. Zaten son zamanlarda haber çıktı. Yine burada da demokratlar soruyor işte ya biz oradaki işte hani SDG onlar işte Kürt müttefiklerimiz diyor. SDG biz desteğimizi çekecek miyiz? Biz işte oradaki müttefiklerimizi yalnız mı bırakacağız minvalinde? O da yine ona binaen işte DAEŞ varlığının devamının hani DAEŞ varlığına karşı biz orada olacağız. İşte müttefiklerimizi terk etmeyeceğiz minvalinde bir açıklama yapıyor. Yani bu açıklamaları biraz ortasından bakmakta fayda var Sümeyye Hanım. Yani ne çok abartmak lazım bu tarz açıklamaları ne de çok hani hafife almak lazım.
Tabii. Yok saymak.
Evet, çünkü yani Senato Dış İlişkiler Komisyonu'nda ya onu sıkıştırıyorlar. Mesela bu şeyde de yani bu Senato onayında da mesela bakanlara demokratlar soru sorarlar. İşte siz böyle mi yapacaksınız, şöyle mi yapacaksınız diye hep oraya böyle orta yolcu cevaplar verirler oradaki bakanlar.
Hı hı.